Terör örgütü PKK, PYD, YPG, KCK her neyse bu isimleri ayrı, adamları aynı. Kürt görünümlü Kürt katillerindeki çözülmeden bahsedeceğiz efendim. Güvenlik güçlerine teslim olanlardan bahsedeceğiz.
PKK'dan kaçtı, ailesiyle buluştu, pişman olduğunu söyledi. Kadın PKK'lı 2015'te terör örgütüne katıldı. Güvenlik güçleri o teröristin teslim olması için çalışma başlattı. 22 yaşındaki MB, İçişleri Bakanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'nın da ikna çalışmaları sayesinde terör örgütünden kaçtı. 10 Temmuz'da PKK'nın Suriye'deki barınma alanından kaçan kadın PKK'lı, Mardin Nusaybin'de güvenlik güçlerine teslim oldu. Sorgusunun ardından Şırnak Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen kadın terörist orada ailesiyle buluştu. Babası vefat eden, annesi de rahatsız olan PKK'lı iki ablası ve eniştesiyle bir araya geldi. 5 yıl sonra ailesiyle buluşan terörist onlarla hasret giderdi, duygusal anlar yaşandı. Terörist görüşme sırasında PKK'ya katılmasında duyduğu pişmanlığı anlattı. MB'nin Şırnak İl Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifade işlemleri ise sürüyor. Güvenlik güçlerinin çalışması sayesinde 2020'de 100'e yakın terörist PKK'dan kaçarak teslim oldu. Diyarbakır'da evlat nöbeti tutan 14 ailede çocuklarına kavuştu.
Hiç korkma.